Tuğçe Tutak anlamıyorum. 2-3 adam girişte alsa bunu hiçbir şey yapamaz, korkar, korkar diyor da Mustafa. Zaten Mustafa kendi korkakmış da burada herkesin içinde tabii tehdit ediyor. Tabii ki gidecekmiş köye. Yarın gitsin bakalım ne yapacak. Mevlüt de orada. Belki yarın Mevlüt de yeniden bağlanacak yayına. Yayın artık Mustafa gitti. Didem de bildiği her şeyi Mustafa'nın arkasından yani duyduklarını, ettiklerini, toparladıkları şeyleri herhalde yarın 80 yaşındaki o öldürülmüş kadının da şeyleri ortaya çıkacak herhalde ne yaptığı. Didem'e baskı yapıyor. Sen benim küs olduğum adamları şey yaptın, getirdin, konuşturdun. Kimi konuştursun o da? Mecburen yani. Onları konuşturacak. Teyit Mustafa'nın gitmeleri artık yordu diyor. Doğru yani artık insanlar sıkıldı. Mustafa'ya bir şey sorunca hiç cevap vermiyor. Doğru düzgün bir cevap alamıyor Mustafa'dan. Neyse o günü söylesene. O gün ben Isparta'daydım. Halbuki 6 aydır köyde yevmiyeyle çalışan biriymiş. <laughs> Aslında gidiş olsun dönüş olmasın diye. Amin inşallah. Dün diyordu ambulansı, jandarmayı her şeyi hazır edin diye kumsal. Bak bugün hiç şey yapamadı. Adam karşıda telefonda hiç cevap veremedi adama. Sen bana böyle iftiralar atıyorsun. Dur bekle beni. Geliyorum ben yarın. O da gel dedi. Benim yerim belli, yurdum belli. Ben de senin için uğraşıyorum, çabalıyorum dedi. Yani çıkan herkesi böyle susturmaya çalışıyorlar. İnsanları böyle korkutacağını zannediyor da hiç kimse korkmaz ki Mustafa'dan. Mevlüt de şey dedi, Fatma dedi Isparta'dan geldikten sonra giderdi Elmi'ye. Ondan önce gitti biraz herhalde şey öbür adamaya başlamış. Ondan öncesi gitmemiş Fatma. Bunu artık aynı konular, aynı şeyler yani söylemekten yorulduk ama Didem Hanım da şey bekliyor, bir itiraf bekliyor da itiraf etmiyor. Yani Mustafa şey diyor, ben eşya yüklerken yoktum diyor. Mevlüt'te eşya yüklerken sen vardın, seni görenler var, görenler de gittiler ifadesini verdiler, versinler diyor. Fatma da Mevlüt de şöyle bir şey söyledi. Çocuğunu dedi ara sor dedi. Niye insanlara barbarlık yapıyorsun? Niye böyle bağırıp çağırıyorsun? İnsan dedi. Çocuğunu ara dedi. Çocuğunu aramakla meşgul ol. İnsanları tehdit etme. Milletin anasına bacısına küfretmek orada meziyet değil. Yani orada kuru kuruya herkes küfreder. Terbiyesiz terbiyesi yok, şeyi yok. Adam orada geldi bir iki kelime edemeden ondan kavga etti, bundan kavga etti. Yayın dondu mu acaba?
Selim Soylu. Mustafa zaten itiraf etti diye. Yani Mustafa da itiraf etti. Fatma da itiraf etti. Güzgülleri hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Yayın nasıl arkadaşlar? Fazlı buraya bir bakar mısın? Acaba internet mi iyi çekmiyor? İnternetlerde bir geliyor bir gidiyor. Şimdi bak bakayım yayına bir. Şimdi nasıl arkadaşlar? Şu şeyi al altından. Bizim internet herhalde uzak geliyor. Tamam, başlayalım. Mevlüt de şöyle bir şey söyledi. Bacanağım madem öyle dedi kızın kayıptı dedi. Suyu alayım. Madem öyle kızın kayıptı neden dedi geldin de dedi bana bizden dedi bacanağımın evini sordun dedi. Aslında Mustafa gitmiş Mevlüt'ten ev istemiş. Damadım gelecek ona ev alacak falan demiş. Onu da söylemiş ama Mevlüt her şeyi söyledi işte. Bunlar ikisi de aynı çabayla hiçbir zaman kız arama çabasında olmamışlar. Hiçbir zaman kızı arama çabasında olmamışlar. Kızı yaşadığına inandırmışlar herkesi. Mevlüt de sinirlendi. Mevlüt'e küfür etmeye başladı. Mevlüt de lan bunu etme de dedi. Sen kızını ara dedi. Yani Mustafa'nın kız arama gibi bir derdi yok. Oraya şey için gelmiş. Yani kızını hiçbir zaman aramadı. Ceset yoksa suç da yok diye bir şey söylemiş. Beni bulamazlar ceset yoksa. Demek ki ceset varmış. Bu cesedi kaybetmiş. Cesedin bulunamayacağından o kadar emin ki. Yani hiç kimseye şey yapmıyor. Kimsenin lafı sözü onun umrunda değil. Fatma da şöyle bir şey diyor. Zaten cezaevine giren insanlar yasaları çok iyi bilirlermiş neyin ne olduğunu. Demek ki bu da yasaları çok iyi öğrenmiş ki ondan cesareti ve kendine emin konuşmaları vardı. Ceset yoksa suç da yok diye bir şey yok. Aslında devletin de bunu yani kendi ağızlarıyla itiraf ediyorlar. Biz ikimiz kaybı hala geldi. Yine aynısını söyledi. Dışarıdan bir kişiyi bağlamayın. Biz ikimiz biliyoruz, ikimiz kaybettik, ikimizin suçu bu diyor. Ama hala hiç kimse bir harekete geçmedi.
Aslı hadi bakalım artık Hızır sıra sende. Sahneye bekleniyorsun. Maalesef Hızır'ın da pek sahneye geleceğini hiç zannetmiyoruz. Gelmez herhalde. Kahvede konuşmuşlar adamlar. Size telefonların dinlendiğini de biliyorlar bunlar. Demek ki takipte kolluk kuvvetleri de bir şeyler yapılıyor. İnşallah bir şeyler yapılır. Bu çocuğun kanı yerde kalmaz. Ne anne ne baba. Kim ne yaptıysa artık çıkarsın bu çocuğu. Selim Soylu, Şükür Türkan için yeterli kamuoyu desteği veremedik. Yani nasıl verebiliriz ki? Yani bir dilekçe mi vermemiz gerekiyor, bir şey mi yapmamız gerekiyor? Yani üstümüze düşen görev neyse yaparız. Hani bir şey olacaksa, hani bu yayınlar belki bir şey olacak onlara. Ne bileyim insanlara karşı herkes bir şeyler yapmak istiyor ama hele hele o kıza, o kız yani ne bileyim o çocuk hiç bakılıp sevgi görmemiş, bir şey görmemiş. Sonu da ne oldu? Çok hüzünlü bitti. Kumsal bugün tam Fatma çok aktifti. Ama böyle devam inşallah. Bugün Fatma biraz daha şey yaptı ama inşallah şey yapar. Mustafa olmayınca daha rahat olacak. Yani yaparız. Twitter'da da gündem yaparız. Nerede ne yapılacaksa hazırız vallahi, her şeyi yapalım. Elimizden ne gelirse. Yapmaya hazırız biz de. Hatice Dademi. Yarın bomba geliyor Didem Hanım'dan. Yani inşallah bir bomba gelir de yani böyle söylüyorlar ama hiç arkasında hiçbir şey çıkmıyor bu olayın. Ceset yoksa beni bulamazlar. Mustafa bugün havasını attı. Orada hazırlanmış. Güzel yalanlar hazırlamışmış. Mevlüt de karşısında görünce şaşırdı. Şeyde yalan da söyleyemedi. Mevlüt her şeyi söylüyor. Şurada şu gün şuradayız. Bugün buradaydık dedi. Didem Hanım bugün Zeynep'e seslendi. Mustafa'nın sevgilisine seslendi. Sen ne cesaret, yani hangi akılla bu adamla kalıyorsun? Bir sürü şey var üstünde, şüpheli durumlar var. Sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun dedi ama yani Zeynep Hanım da demek ki yine Mustafa ile apar topar toplanıp gidecekler. Yani bugün bunlar otelden de çıkarlar anladığım kadarıyla. Ayşe Çetin, Fatma kızının hamile olduğunu bile bile kimden hamile olabileceğini tahmin ettiği halde babaya teslim etti. Yani teslim etmenin, belki de Fatma o gün orada sinir krizi yaşadı. Çocuğu da al götür ne yaparsan yap dedi. Baba da götürdü. Gereğini yaptı. Zaten baba da biliyor. Bu diyor kimden hamile olduğunu bilirse diyor. O yüzden kaybeder diyor Fatma. Fatma bugün bayağı bir şey söyledi. İnşallah yarın devamı gelir. Fatma'yı Mustafa kandırıp tavlamaz da. Büşra ilk hoş geldiniz Büşra.
<laughs> Sevgili artık gözü kafayı silmiş herhalde. Aslında Fatma sevgili olduğunu düşünmüyor. Mustafa'nın Fatma'yı kıskandırdığını düşünüyor. Ayşe Çetin, Mustafa suçlu, istismar eden de o. Fatma biliyordu. Biliyor yani, bilmez olur mu? İnsan şu evde ne yaşandığını bilmez mi? Şatolarda yaşamıyor ya. 3 oda bir salon herkesin yaşadığı. 100'e 160 metre, 150 metrekare evlerde yaşıyor herkes. Hadi 200 olsun, 500 metrekare olsun, yine bilir insan. Kumsal Dido müsait Musti'ye iyice kıl kaptı. Şimdi tam gaz üstüne.